Verilen tablodan hareketle yargılardan hangilerine ulaşılabilir? 15 Temmuz darbe girişimi, iç tehdit, halk müdahalesiyle engellendi. Şeyh Said isyanı dış destekli iç tehdit, ordu müdahalesiyle engellendi. Menemen olayı iç tehdit, ordu müdahalesiyle engellendi. Evet, ülkemize yalnızca iç tehditler etkili olmuştur diyor sorumuz burada. Hayır, dış destekli iç tehditler de var. O yüzden bunu söyleyemeyiz. Toplum tehditlere karşı ülkeyi müdafaa etmiştir. Evet, bakınız halk müdahalesiyle 15 Temmuz'da ne yaptı? Darbeye karşı boyun eğmeyerek gücünü gösterdi ve ülkeyi müdafaa etti. Demokrasiye yönelik tehdit unsurları ortaya çıkmıştır. Evet, 15 Temmuz darbe girişimi demokratik Türkiye'ye yapılan çok büyük bir tehditti ve ülkemiz bunu halkımızın da desteğiyle atlatmasını bildi. Evet, sorumuzun doğru yanıtı 2 ve 3 yani D seçeneğidir.